Merhaba arkadaşlar. Kimler Bubu'nun restoranını özledi? Ben çok özledim. Bütün siparişleri toplayayım. Bugün bir sürü bir sürü yemek yapacağız. Bir sürü bir sürü de müşterimiz olacak yepyeni. Bakar mısınız yapabildiğimiz yemeklere? Çok güzel. Kebaplar, pastalar, balıklar. Bir sürü pasta yapıyoruz. Unicornlu pastamızı görmüş müydünüz?
Ouch.
İlk önce hangi yemeği yapıyoruz arkadaşlar? Dondurmayı yapıyoruz çünkü süresi en az olan o. Karamelli dondurma. Değilmiş, portakallıymış bu. Ben karamelli zannetmiştim arkadaşlar. Hop. Hadi babucum bunu servis eder misin? Yanına da çilek. Sıradaki. Sıradaki yemek. Oo, harika domatesli bir sandviç. Salatalık da var içinde. Ay çok güzel görünüyor arkadaşlar. İçine krem peynir mi sürmüşler acaba? Çilek koymamalıydım onun yanına ya, tüh. Neyse neyse, çilek de yesin, önemli değil. Bir tane daha dondurma. Yine bir portakallı dondurma. Kimse naneli dondurma almıyor arkadaşlar. Neden? Ben de naneli dondurma sevmem. Ben çikolatalı dondurma severim. Bir de Antep fıstıklı. Ama naneli dondurmayı kimse almıyor bubucum. Onları boşuna getirtmişsin sen. Senin üzerine ben başka meyveler de koyacağım, dur. Ananas koyalım. Ahududu koyalım. Vişne koyalım. Kestane ve yaban mersini. Arkadaşlar yaban mersini beynimizi besliyor. Bunu biliyor muydunuz? Yiyelim lütfen. Sırada makarna var ve havuçlu. Kesin bunu tavşan istiyor. Tavşan hanım, siz havuçlu makarna sipariş etmiş miydiniz acaba? Havuçlu makarna ben hiç yemedim arkadaşlar. Üzerinde bezelye taneleri de var. Biraz da mantar koyalım o zaman. Mantarlı makarna severim ama hiç havuçlu yememiştim. Sıradaki domatesli makarna en sevdiğim. Bir de peynirli makarna en sevdiğim. Zaten makarnayı kim sevmez arkadaşlar. Hele de spagetti. Oh, yanına da mayonez koyalım. Alın mayonez döküp döküp yersiniz. Afiyet olsun. Sıradaki. Sırada bir çay varmış arkadaşlar. Bu çok kolay. Zaten hemencecik bir yeşil çay yapacağız. Çok hızlı bir şekilde çayımızı tamamlıyoruz. Yanına bir de kruvasan koyacağım. Tatlı ile beraber yemiş olur yani. Aslında yanında şey koyulabiliyor mu acaba? Neyse, çikolatalı kruvasan koyayım. O da çok güzel. Belki dedim kurabiyemiz de vardır. Kurabiyemiz var mı onu bilemedim çünkü ben. Sırada bir kahve var. Türk kahvesi en sevdiğim. Bubucuğum köpüklü yap kahveyi. Köpüklü bir Türk kahvesi istiyorum.
Ay kusura bakma baba, bunun köpüğü yok. Azıcık var. Neyse, Türk kahvesi yanında da kruvasan çok yakışır. O yüzden koyuyorum ben. Hem de kedili bardak. En sevdiğim hayvan. Ananaslı pizza arkadaşlar. Bir pizzanın içinde ananas olur mu hiç? Ananas meyve. Hemen attım fırına. Hiç ananaslı pizza yiyeceğim bir şey değil benim. Ama yanına ketçap mayonez koyacağım. Bir de mantar koyalım üstüne arkadaşlar. Mantarsız pizza mı olur? Dev gibi bir mantar koydum. Vitamin alsınlar bari. Sırada yumurtalı sandviç var. Ben sandviçin her çeşidini seviyorum arkadaşlar. Tabii ki yumurtalıyı da çok seviyorum. Harika görünüyor bence. Evet, senin yanına ne koyabiliriz? Şöyle bir bakıyorum. Ay badem çok severim. Ha bak, kurabiyemiz varmış. Hatta bir de mısır koyalım. Mısır da yesinler yanında arkadaşlar. Kimler mısırı sevmez ya? Mısırı sevmeyen mi olur? Şimdi domatesli soğanlı sandviçte sıra. Soğan, hmm, maydanoz da var içinde. Çok güzel görünüyor. Yanına ne koyabilirim bunun? Doritos koyayım bunun yanına, çıtır çıtır yesinler. Evet, sırada unicornlu pasta, pasta var. Ben bu pastayı çok seviyorum. Gökkuşağı pasta diyorum buna arkadaşlar. Bakın, tepesinde bir unicorn ve bir gökkuşağı. Harika değil mi? Gerçekten çok güzel. Yanına şöyle biraz e, doldurdum kremaları. Batırsın batırsın yesin. Aşırı güzel. Sırada ıstakoz mu var? Güllü pasta. Bence bu da çok güzeldir. Zaten yaş pastanın kötüsü mü olur? Hepsi güzel. Yaprakları da koyalım şöyle. Bir de çilek koyalım yanına. Sıradaki. Ay çileğin üzerine biraz da krema mı sıksaydık? Istakoz. Istakozcuğum buyurun, tabağa alalım sizi şöyle. Evet, üzerine de tuz döküyoruz birazcık. Biraz da sebze koyalım. Brokoli vardı şurada. Evet. Servis ediyoruz arkadaşlar. Bir tane daha brokoli şey vardı. Istakoz vardı. Bugün kimse ahtapot istemiyor değil mi? Fark ettiniz mi? Sıradaki. Bitmek üzere bu siparişin. Bunun da yanına bir tane mısır koydum arkadaşlar. Ay biraz da tuz koysaydık keşke üstüne. Neyse, hiç önemli değil. Şimdi başlıyorum servisime. Ay ay yanlışlıkla masaları nasıl döktüm fark ettiniz mi? Afiyet olsun. Timsah istemiş havuçlu pastayı. Çok şaşkınım.
Yes.
Afiyet olsun. Buyurun, harika yemekler yaptım sizler için. Değerli müşterilerim, afiyet olsun yemeğiniz.
Size de afiyet olsun bayan tavşan ve bayan penguen. Size de bayan domuz ve bayan timsah. Söyleyemedim birden ne olduğunu. Ay nasıl sıçrıyor. Çok güzel arkadaşlar. Bubucum paralarımı toplayalım. Masaları da temizleyelim. Arkadaşlar bunlar az para bırakıyor. Bakın ben şimdi sizi nereye götüreceğim. İyi izleyin beni. Bak şimdi masaya gidiyorum. Sen de paraları sayar mısın topladığım bubucuğum? Evet. Bakın şimdi burada neler var. Şok olacaksınız. Bakın. İnanılmaz çok para var. Teşekkür ederim hanımefendiler. Tekrar bekleriz. Bir sürü para bırakın lütfen böyle yine. Ben çok mutlu olurum yine böyle çok para bırakırsanız. Hoşça kalın, güle güle. Hoş gelmişsiniz yaban mersinli cupcake ve pankek. Tavşan Bey ahtapot istemiş, domuz hanım balık. Bu bu bir dondur şey çikolatalı pasta ve balık. Hemen yapıyorum servislerinizi. Bekleyin, daha bu bu paraları sayıyor orada. Hayır hayır, önce bunları tamamlayayım ben. Bakıyorum yaban mersinli cupcake. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Rengi de bir harika resmen. Çalıştırıyorum fırını. Üzerine bol bol krema dökeceğim. Bol bol da yaban mersini koyacağım. Pırt diye koyduk kremayı. Tabii ki yaban mersini bu kadarcık değil. Üzerine daha koyacağım ben. Dev dev yaban mersinleri. Kremaya batırıp batırıp ye lütfen. Harika görünüyor. Bir de neydi? Vişneli pankek miydi arkadaşlar? Evet, pankekti meyveli. Yıldız olandan. Ekşili galiba, üzerinde limon var çünkü. Oh, mis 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 şeker dökelim üzerine biraz da yıldız şekerler. Yıldızlı pankeki yıldızlı şeker. Tamam. Şimdi ahtapotları ve balıkları yapalım ve pastaları tabii ki. Evet. Ahtapot muydu ilk yemeğimiz ya? Yanlış yaptık sanki. Bir dakika. Umarım yanlış yapmadık arkadaşlar. Sıradaki aynen doğruymuş. Sırada balık var. Marulun üzerine koyalım. Limonu sıkıp sıkıp yesin. Tuzumuzu da dökelim. Sıradaki bir adet pasta. Hem de vişneli. İçinde vişne dolguları var. Üstünde de çikolata var. Aşırı lezzetli olmalı. Ay krema da sıkacağım ben tabağa şöyle etrafına. Biraz da kremaya batırıp batırıp yesin. Çok güzel görünüyor. Son balığımız bu da arkadaşlar.
Ya. Evet, yanına bir adet de mantar koymayı tercih ediyorum. Şimdi servis yapacağım arkadaşlar. Bakın beni iyi izleyin. Evet. Kirpi Bey, Kirpi Hanım, Timsah Bey, Tavşan Bey, Domuz Hanım. Sizin bir adet balığınız, sizin de bir adet harika güzellikte bir pastanız var. Çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız şuna? Afiyet olsun bubucuk. Afiyet olsun size de. Buradaki müşterilerime de bakayım, paralarını toplayayım. Aa, seviye atladım, yirmi bir oldum. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı? Yumurta geldi. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma. Unutursan küserim, mektubunu keserim. Pırıl pırıl oldu masalar. Oo, dünya kadar pırlanta, elmas, hepsini boynuma takacağım arkadaşlar. Çok güzel. Oo bubucum, teşekkür ederim. Harika bir para bıraktın bana. Hoşça kalın, yine beklerim, her zaman gelin. Bay bay. Sen ne istiyorsun? Vişneli şeyli meyveli pasta. Et ve patates, kıvrık patatesten. Oo, baba, Bayan Bubu ve Bay Bubu gelmişler bugün. Aynı zamanda Kirpi ve Bayan Dudu gelmiş. Şimdi siparişlerimi yapmaya başlıyorum hemen. Bakalım. Önce pastadan. Bu mey- orman meyveli pasta gerçekten harika görünüyor arkadaşlar. Bakar mısınız? <gasps> İnanılmaz güzel. Hiçbir şey koymayacağım çünkü gerçekten çok güzel görünüyor. Şey... Aa, yumurta gelmiş. Bu çok iyi. Birazcık şeker koyacağım üstüne sadece. Belki bir de şemsiye saplarım yanına. Çok güzel görünmüyor mu arkadaşlar? Yani bana mı öyle geliyor? Ben pastalara bayılıyorum. Şimdi sırada mangalımız var. Bir büyük bir sosis yapıyoruz misafirlerimiz için. Çok güzel pişiriyoruz. Yanına bir de yumurta koyacağım. Yumurta çok sağlıklı. Her gün mutlaka yiyin arkadaşlar. Hop. Taram. Kıvrık patatesimiz de geliyor. Çıtır çıtır oluyor kendisi arkadaşlar. Üstüne çok güzel baharatı da dökeceğim. Hop. Kıvır kıvır patates, çıtır çıtır patates. Üstüne de ne koyalım bunun arkadaşlar ya? Yanına sos koyalım. Sosa batırıp yesinler. Sıradaki, evet, karideslerimiz geliyor arkadaşlar. Çok sağlıklı, çok güzel yeşilliklerimiz de var yanında. Ve ben bunun yanına bir de ne ekleyeceğim biliyor musunuz? Domates ve brokoli. Afiyet olsun yiyenlere. Bol sebzeli bir karides geliyor. Bir adet de midye geliyor.
Şimdi ben bunun yanına ne ekleyeceğim? Mısır ekleyeceğim. Çünkü midye ile mısır bence çok güzel olur. Hadi bakalım. Sıradaki yine bir karides tava. Yine bol sebze koyacağım arkadaşlar. Çıtır çıtır kabuğuyla. Evet, sebze koyalım yanına. Hatta buna mısır, domates ve brokoli olsun. Aşırı güzel oldu ya tabak. Gerçekten çok iyi olmadı mı sizce de? Şimdi servisimizi yapıyoruz. Afiyet olsun. Ay çok güzel yumurtalı yumurtalı. Bay Bubucuğum pasta sizin. Bayan Bubucuğum karidesler de sizin. Afiyet olsun.
Yay!
Size de afiyet olsun. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Paraları sayar mısın lütfen? Bak topladım. Sen de say, eksik mi vermişler, fazla mı vermişler? Fazla vermişlerse geri iade edeceğiz çünkü. Hmm. Tamam mı Bubucuğum? Afiyet olsun sizlere de. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay Bayan Bubu ve Bay Bubu. Rrrr. Masamızı da temizledim. Güle güle tekrar bekleriz. Hoşça kalın arkadaşlar. Videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.